Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator oynuyoruz. Zaten de artık dememe gerek yok da. Bugün amcamın amcasının aracındayım abi. Sağ olsun getirdiler beni. Şimdi dönmüyor ki bu. Neyse. Şimdi bir inip bakalım ne olmuş. Ne bitmiş. Neler olmuş. Arka lastik yok desek. Farlar açık değil. Tamam. Bence iyi bir araç. Böyle motorunu açarım. Ama ilk önce kaportayı tamir ettirelim. Bunun kaportasında ne var ki? Ha, bunun farı yok. Neyse tamir ettir bakayım kaportayı. Öyle. Aman aman bir kaporta hasarı yok zaten de. Göçük oluşmuş o kadar. Şimdi girelim motoruna. Video çekiyorum. Hava filtresi kötü. Bunu bir değiştirelim. Sonra segmanları kötü. Bunu bir değiştir. Devir daim pompası kaçırıyordur belki. Değiştirelim. Soğutucu sıvısı var zaten. Şimdi bir çalıştırmayı deneyelim. Nasıl yani? Yani şarj et bakayım. Heh. Ah döndürdük. Yürütebildik mi? Yürütebildik ama daha lastiklerin havasını şişireceğiz. 60. İyi. Bunu bir 90'a kadar çıkaralım. Bunu da 100 yapacağız.
Ha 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 ha. 100 kadar yapalım. 100 kadar yapalım. 100 kadar yapalım. Biliyorum, kötü ayar yaptım ama başka da şansımız yok. Tamamdır. Şimdi arkamıza dur, biraz daha çıkarmam lazım gibi. Aa dur, çok öldük. Şurada bu aracın kendi dorsesi de var. İnelim bakalım. Ne? Dur, bir şey uyarısı veriyor bu. Ya değil. Aa, soğutucu sıvısı. Sızıntısı var. Neyse, sonuç olarak çalıştı. Hepinize görüşürüz. Bye.